Merhaba, ben Okan Taşkın. Bugün deney şeyi yapacağım. Yanardağ deneyi yapacağım. Ve bunun da evde bulabileceğimiz eşyalar var. Bunun adı spatula. Yani doğru mu söylüyorum? Evet. Baget. Bunu unuttum ismini.
Piset.
Piset. Limon tozu, karbonat, yanardağ. Şimdi bunda su en son gelecek. Bu limon tozumuz başta. Ve güzel bir deney bizi bekleyecek. Kıpkırmızı yanardağ bizi bekledi.
Tamam, fazla su dökme.
Kıpkırmızı. Şu an bu taraflarda kıpkırmızı şeyler akıyor. Bunun aslında beyaz olması gerekirdi bunun. Ama eğer mavi boya koyarsanız mavi olur. Kırmızı koyarsınız kırmızı, sarı koyarsınız sarı. Koyduğunuz boyaya göre değişir bu. Mesela hiçbir şey koymazsınız, beyaz kalır. Burada şu an gözüktüğü bir kırmızı boyamız vardı. Böyle bembeyaz şu an. Azıcık şey kalmış. Ellerim kırmızı oldu. Kanıyor ellerim.
Tamam mı? Bitti bence içindeki kimyasallar.
Bitti bitti.